Selam süper insanlar. Hazır olun çünkü bugün beyninizin küçük bir vay canına çığlığı atacağı tam on tuhaf bilgiyle karşınızdayım. Hadi gazlayalım. Bir numara. İlk bilgi bomba gibi geliyor. Uzayda ağlayamazsın çünkü yerçekimi yok ya. Gözyaşların yüzünde dolanıp minik su baloncuklarına dönüşüyor. Yani ağlasan bile uzay gibi havalı oluyorsun. Ağla ama havalı ol. İki numara, ahtapotların üç kalbi var. Yani onlar tam anlamıyla kalpten yaşayan canlılar. Evet evet, biri yetmemiş, üç tane koymuşlar. Ahtapotlar resmen backup kafasında yaşıyor. Hem de romantik romantik. Üç numara, şimdi sıkı dur. Yalan söylediğinde burnun uzamıyor. Pinokyo'ya küçük bir selam çakalım burada. Ama burnunun içindeki minik damarlar şişiyor. Yani küçük yalanlar burnundan belli oluyor. Pinokyo olmasan da yakalanırsın, haberin olsun. Dört numara. Geldik buz gibi bir bilgiye. Ayakkabısız buzda yürümek, ayakkabılı yürümekten daha kaygan. Evet, ayak derin buzda daha iyi kayar. Yani buz pateni şampiyonu olmak istiyorsan ayakkabıları çıkar. Şaka şaka. Sakın deneme. Düşüp videodan çıkarsın sonra. Beş numara. Minnoşluk seviyesi. Over dokuz bin. Panda bebekleri doğduklarında neredeyse bir farenin boyutunda oluyorlar. Ciddi minicik bir şeyken büyüyüp kocaman bir sarılma topuna dönüşüyorlar. Altı numara. Ve klasik soru. Newton'un kafasına elma düştü mü? Evet düştü. Ama olay o kadar dramatik değildi. Sanırım elma reklam departmanından. Adam zaten yerçekimi üstüne kafa yoruyordu. Yedi numara, şimdi uçuruyorum seni. Vücudundaki damarları uç uca eklesek yaklaşık yüz bin kilometre olurdu. Yani iki kere dünyayı saracak kadar damar taşıyorsun üstünde. Vay arkadaş, kendi içimizde coğrafya dersi varmış meğerse. Sekiz numara, okyanusların gizli pop yıldızları geliyor. Balinalar yeni şarkılar öğreniyor ve şarkılarına remix yapıyorlar. Demek ki okyanusta bile bir hit list varmış, biz duymuyoruz sadece. Dokuz numara, dünyanın en havalı mesajlaşması filler. Kulaklarını sadece serinlemek için kullanmıyorlar. Aynı zamanda birbirlerine gizli mesajlar da gönderiyorlar. WhatsApp mı? Yok artık, kulak app. On numara. Son bilgi, en kafayı uçuranı. Vücudundaki her organ farklı hızda yaşlanıyor. Kalbin, beynin, cildin hepsi kendi temposunda takılıyor. Resmen içimizde mini bir zaman yolculuğu yaşanıyor.
Ee, peki seni en çok şaşırtan bilgi hangisi oldu? Yorumlara yazmayı unutma. Beraber şaşırıp gülelim. Yeni videoda görüşürüz. Kaçma. Abone olmayı da sakın unutma. Çünkü burada her bilgi biraz çılgın.